Evet, şimdi İkizler Burcu'nun iş hayatına geçiyoruz. Bunun içinde yine dokuz tane kart seçiyoruz. Evet. İş hayatında Ağustos ayında bir tıkanma görüyorum. Yani bu işten ayrılık olabilir veya işten ayrılırsam ya işsiz kalırsam endişeleri yaşıyor ve evet ayrılacak. Yani bir ayrılacak derken çalışıyorsa işten ayrılacak, kendi işi ise bir şeyleri bırakacak veya yapmak istemeyecek psikolojiye gelecek. Hani böyle hani daha iyi böyle bir dinleneyim, bir rahat edeyim, hani bırakıp tatile de gidecek olabilir. Ee, ama tehlike hissediyor iş hayatı ile ilgili. Bir an bir tıkanmalar görüyorum. Fakat düzeli, düzelmeye hafif başlamış sanki. Hani Ağustos'ta daha da düzelir diye de düşünüyor. Ee, yani e, böyle bir mutluluk yaşamış fakat e, yakın bir zamanda da yine biraz bir tıkanma görüyorum. Ee, bir mesafe, bir zaman sonra, hani bir Ağustos'ta hemen düzelmiyor ama daha sonra düzelecek görüyoruz.